5. Bölüm. Arabalar köyün uzağında nehir kıyısında konakladı. Güneş bir gün önceki gibi yakıyordu. Hava durgun, sıkıntılıydı. Kıyıda birkaç söğüt ağacı vardı. Ama gölgeleri toprağa değil suya düştüğünden bir işe yaramıyordu. Arabaların gölgesi de boğucu ve iç daraltıcıydı. Gökyüzünü yansıttığı için mavi olan su müthiş bir şekilde kendisini çekiyordu. Yegoruşka'nın ancak şimdi dikkatini çekmiş olan kemersiz, uzun gömlekli, yürürken uzun şalvarı bayrak gibi sallanan 18 yaşındaki hoğul arıcı Styopka hemen soyundu, dik kıyıdan aşağı koşup kendini suya attı. 2-3 kere dalıp çıktı, sonra sırt üstü yüzdü ve zevkten gözlerini yumdu. Gülümseyen yüzü sanki gıdıklanıyormuş, bir yeri ağrıyormuş ve bir şey komiğine gitmiş gibi kırışıyordu. İnsanın yakıcı sıcaktan ve boğucu havadan kaçıp saklanacak bir yer bulamadığı çok sıcak bir günde suyun şıpırtısı ve yüzen bir insanın derin soluğu kulağı güzel bir müzik gibi etkiler. Dımov ve Kiryuha Styopka'yı örnek alıp hemen soyundular. Gürültülü kahkahalar atarak ve daha suya girmeden keyiflenerek peş peşe suya atladılar. Sakin, kendi halindeki nehir pofurdamalarla, şıpırtılarla, çığlıklarla doldu. Kiryuha öksürüyor, gülüyor, sanki kendisini suya batırmak istiyorlarmış gibi bağırıyordu. Dımov ise onun peşini bırakmıyor, bacağından yakalamaya çalışıyordu. "He he he" diye bağırıyordu. "Yakala, tut şunu." Kiryuha kahkahalarla gülüyordu, keyfine diyecek yoktu ama yüzünün ifadesi aynen karadaki gibiydi. Sanki birisi arkasından fark ettirmeden yaklaşmış da kafasına baltanın düz tarafını indirmiş gibi şaşkın ve aptal. Yegoruşka da soyundu ama kıyıdan aşağı inmeyip koşarak hız aldı ve 1,5 sayen havaya yükseldi. Havada bir yay çizdikten sonra suya düştü, derine daldı ama dibe ulaşamadı. Dokunduğunda soğuk ve hoş gelen bir güç onu kapıp geri yukarı götürdü. Suyun yüzüne çıkıp hopurdayarak, kabarcıklar çıkararak gözlerini açtı ama nehrin üstüne tam da yüzünün yanına doğru güneş vuruyordu. Önce kör edici ışıltılar, sonra gökkuşakları ve kara lekeler gözlerinin dolaşmaya başladı. Hemen tekrar daldı, suyun içinde gözlerini açtı ve mehtaplı bir gecede gökyüzünü andıran donuk yeşil bir şey gördü. Yine aynı güç dibe dokunmasına ve serinlikte kalmasına izin vermeyerek onu yukarı çıkardı. Suyun yüzüne çıkıp o kadar derin bir nefes aldı ki sadece göğsü değil karnı bile ferahlayıp serinledi. Sonra sudan alınabilecek her zevki almak için kendine her türlü lüksü uygun gördü. Sırt üstü yatıp keyfine baktı, su püskürttü, takla attı, yorulana kadar her türlü yüzüstü, yan ve sırt üstü istediği gibi yüzdü. Sık sazlarla kaplı karşı kıyı güneşte altın gibi parlıyordu ve saz çiçekleri güzel salkımlar halinde suya eğiliyordu. Bir yerde bir saz titriyor, çiçekleriyle birlikte yere eğiliyor ve çıpırdıyordu. Styopka ve Kiryuha yengeç avlıyorlardı. "Yengeç! Bakın kardeşler, yengeç!" diye bağırdı Kiryuha, zafer kazanmış gibi. Sonra gerçekten de yengeci gösterdi.
Yegoruşka sazlığa doğru yüzdü, daldı ve kamış köklerinin etrafını eliyle yoklamaya başladı. Akışkan, sümük gibi kaygan dip çamurunu yoklarken sert ve iğrenç bir şeye, belki de gerçekten bir yengece dokundu. Ama bu sırada biri onu ayağından tutup yukarı çekmişti. Su yutan ve öksüren Yegoruşka gözlerini açınca karşısında serseri Dımov'un ıslak, sırıtan suratını gördü. Serseri ağır ağır soluk alıyor, gözlerinden haylazlığa devam etmek istediğini görülüyordu. Yegoruşka'nın ayağını sımsıkı yakalamış, onu boynundan tutmak için öbür elini de yukarı kaldırmıştı. Ama Yegoruşka tiksinti ve korkuyla sanki iğrenerek ve kabadayın onu boğacağından korkarak Dımov'dan uzaklaşıp "Aptal, suratına bir çakarım senin," dedi. Nefretini ifade etmek için bunun yeterli olmadığını hissederek bir an düşündü ve ekledi. "Alçak, it oğlu it." Dımov ise hiçbir şey yokmuş gibi artık Yegoruşka'yı umursamıyor, Kiryuha'ya doğru yüzüyor ve bağırıyordu. "He he hey, hadi balık tutalım. Çocuklar, hadi balık avlayalım." "Değil mi ya?" diye onayladı Kiryuha. "Burada çok balık olmalı." "Styopka, bir koşu köye git, köylülerden balık ağı iste." "Vermezler ki." "Verirler, sen iste. İsa adına de, biz yolcuyuz şunun şurasında." O da doğru ya. Styopka sudan çıktı, çarçabuk giyindi ve şapkasız geniş şalvarını sallaya sallaya köye doğru koştu. Dımov'la çatıştıktan sonra Yegoruşka için su artık her türlü güzelliğini kaybetmişti. Sudan çıkıp üstünü giyinmeye koyuldu. Panteley ve Vasya dik kıyıda ayaklarını aşağı sarkıtmış oturuyorlar, yüzenlere bakıyorlardı. Yemelyan hemen kıyıda dizine kadar suda çıplak dikiliyor, düşmemek için bir eliyle bir ota tutunuyor, öbür eliyle de vücudunu ovalıyordu. Çıkık kürek kemikleri ve gözünün altındaki yumruğuyla iki büklüm ve sudan korktuğu apaçık belli olan Yemelyan gülünç görünüyordu. Yüzü ciddi ve sertti. Sanki bir zamanlar Donets'te onu üşüttüğü ve sesini elinden aldığı için azarlamaya hazırlanıyormuş gibi suya öfkeyle bakıyordu. "Sen neden suya girmiyorsun?" diye sordu Yegoruşka Vasya'ya. "Ne bileyim, sevmiyorum," diye yanıtladı Vasya. "Çenen neden şiş?" "Hasta, beyzadem. Ben kibrit fabrikasında çalışıyordum. Doktor çenemin bu yüzden şiştiğini söylüyordu. Fabrikadaki hava sağlığa zararlıdır. Benden başka 3 kişinin daha çenesi şişmişti. Hele bir tanesinin tamamen çürümüştü." Styopka biraz sonra ağla geri döndü. Dımov ve Kiryuha suda uzun kaldıkları için morarmaya başlamışlar ve sesleri kısılmıştı. Ama hevesle balık avına giriştiler. Önce sazlık boyunca derin yerde yürüdüler. Burada su Dımov'un boğazına geliyordu. Kısa boylu Kiryuha'nın ise boyunu aşıyordu. Kiryuha su yutuyordu ve kabarcıklar çıkarıyordu. Dımov ise sivri köklere takılarak düşüyor, ağa dolaşıyordu. İkisi de çırpınıyor, bağırıyorlardı. Bu ikisinin balık avından çıka çıka haylazlık çıkıyordu. "Derin!" diye hırıldıyordu Kiryuha. "Bir şeye yakalayamazsın." "Çekip durma iblis!" diye bağırıyordu Dımov, ağı olması gereken duruma sokmaya çalışarak. "Ellerinle tut." "Orada yakalayamazsınız!" diye bağırıyordu Panteley kıyıdan. "Balıkları ürkütürsünüz sadece. Salaklar! Sola doğru gidin. Orası daha sığ." Derken ağın üstünde büyük bir balık parıldadı. Herkes çığlık attı. Dımov ise balığın kaybolduğu yere yumruğunu indirdi ve yüzünde bir sıkıntı ifadesi belirdi. "Ah!" diye bağıran Panteley ayaklarını yere vurdu. "Kaçırdınız levreyi. Gitti işte."
Dımov ve Kiryuha sola doğru giderek yavaş yavaş sığ yeri buldular ve burada gerçek av başladı. Arabalardan 300 adım kadar uzaktaydılar. Sessizce ve ayaklarını zor hareket ettirerek mümkün olduğunca derine ve kamışlığa daha yakın yere gitmeye çalışarak ağı sürükledikleri, balığı korkutup kendilerine ağın içine doğru kovalamak için yumruklarını suya vurdukları ve sazlığın içinde gürültü ettikleri görülüyordu. Sazlıktan öbür kıyıya doğru yürüyorlar, ağı oraya sürüklüyorlardı. Sonra hayal kırıklığına uğramış bir görüntüyle dizlerini yukarı kaldırarak gerisin geri sazlığa geliyorlardı. Bir şey konuşuyorlardı ama ne konuştukları duyulmuyordu. Güneş sırtlarını yakıyor, sinekler ısırıyordu. Vücutları mordan kırmızıya dönüyordu. Koltuğunun altına kadar sıvadığı gömleğin eteğini dişlerinin arasına sıkıştırmış olan Styopka elinde kovayla onların arkasında dolaşıyordu. Her başarılı avdan sonra Styopka yakalanan balığı havaya kaldırıp güneşte parıldatırken "Baksanıza ne kadar güzel bir levrek" diye bağırıyordu. "Böyle 5-6 tane var." Ağı sürükleyen Dımov, Kiryuha ve Styopka'nın her defasında dip çamurunun içinde uzun uzun eşendikleri, kovaya bir şey koydukları, suya bir şey fırlatıp attıkları görülüyordu. Arada bir ağa takılan bir şeyi elden geçiriyorlar, merakla inceliyorlar, sonra fırlatıp atıyorlardı. "Neler oluyor orada?" diye kıyıdan bağırıyorlardı onlara. Styopka cevap olarak bir şeyler söylüyordu ama söylediklerini anlamak zordu. Sonunda sudan çıktı, kovayı iki elle birden tutarak ve gömleğini dişlerin arasında bırakmayı unutarak arabalara doğru koştu. "Doldu!" diye bağırıyordu soluğu tıkanarak. "Başka bir tane verin." Yegoruşka kovaya bir göz attı, doluydu. Genç bir turna balığı çirkin suratını sudan dışarı çıkarıyordu. Yanında da yengeçlerle küçük balıklar kaynaşıyordu. Yegoruşka elini kovanın dibine suyup suyu çalkaladı. Turna balığı yengeçlerin altında kayboldu. Onun yerine levrek ve yeşil sazan yukarı çıktı. Vasya da kovaya bir göz attı. Gözleri sulandı ve yüzü daha önce tilkiyi gördüğü zamanki gibi sevecen bir ifade aldı. Kovanın içinden bir şey aldı, ağzına götürdü ve çiğnemeye başladı. Bir çıtırtı duyuldu. "Kardeşler," dedi Styopka hayretle. "Vasya kaya balığını çiğ çiğ yiyor. Tüh! Bu kaya balığı değil de hani balığı," diye sakince karşılık verdi Vasya çiğnemeye devam ederek. Ağzından balığın kuyruğunu çıkardı, ona sevgiyle bakıp tekrar ağzına attı. Vasya çiğnerken ve dişlerin arasından çıtırtılar gelirken Yegoruşka'ya sanki karşısında gördüğü bir insan değilmiş gibi geldi. Vasya'nın şiş çenesi, donuk gözleri, olağanüstü görüş gücü, ağzındaki balık kuyruğu ve kaya balığının çiğnerken gösterdiği sevecenlik onu bir hayvana benzetiyordu. Vasya'nın yanında Yegoruşka'nın canı sıkıldı. Balık avı da sona ermişti. Arabaların yanından geçti, bir an düşündükten sonra can sıkıntısından ağır ağır köye doğru yürüdü. Biraz sonra kilisenin içinde dikiliyordu. Alnını birinin kenevir kokan sırtına dayamış, kilise korosunun söylediği ilahileri dinliyordu. Öğle ayini sona yaklaşıyordu. Yegoruşka kilise ilahilerinden hiçbir şey anlamıyordu. Bunlara karşı ilgisi de yoktu.
Biraz dinledi, esnedi, enselere ve sırtlara bakmaya başladı. Kızıl saçından ve biraz önce yıkandığı için ıslak ensesinden Yemelyan'ı taradı. Ense yuvarlak ve normalin daha üstünden tıraş edilmişti. Şakakları da olması gerekenden daha yukarıdan tıraş edilmişti ve Yemelyan'ın kırmızı kulakları iki dul avratotu yaprağı gibi dışarı fırlıyor, kendilerini sanki olmaları gereken yerde hissetmiyorlardı. Yegoruşka bu enseye ve kulaklara bakarken nedense Yemelyan'ın çok mutsuz olduğunu düşündü. Koro yönetmesini, kısık sesini, suyun içinden ürkek görünüşünü anımsadı ve ona karşı içinde büyük bir acıma hissetti. Birkaç tatlı söz söylemek istedi. "Ben de buradayım," dedi Yemelyan'ın koluna çekip. Koroda tenor ya da bas olarak şarkı söyleyen, özellikle de hayatında bir kez olsun koro yönetmiş olan insanlar küçük çocuklara sert ve yabanıl gözlerle bakmaya alışırlar. Sonraları ilahi söylemeyi bıraktıklarında bile bu alışkanlıktan vazgeçmezler. Kafasını Yegoruşka'ya çeviren Yemelyan ona kaşlarını çatarak baktı ve "Kilisede haylazlık etme," dedi. Bunun üzerine Yegoruşka öne geçip ikona duvarına yaklaştı. Burada ilginç insanlar gördü. Sağ tarafta herkesten önde halının üstünde bir beyefendi hanımefendi duruyorlardı. Aralarında biraz sandalye vardı. Beyefendi kalın kumaştan yeni ütülenmiş bir takım elbise giymişti. Selam veren bir asker gibi kımıldamadan duruyor, tıraşlı mavi çenesini yukarıda tutuyordu. Ceketinin dik yakasında, çenesinin mavisinde, küçük dazlağında ve bastonunda çok, pek çok kibir vardı. Fazla kibirden boynu gerilmişti ve çenesi öyle bir güçle yukarı uzanmıştı ki kafası her an kopacak, havaya uçacak gibi görünüyordu. Beyaz ipek şallı, şişman ve yaşlı hanımefendi ise başını yana eğmişti ve sanki biraz önce birine bir lütufta bulunmuş da "Ay, teşekkür etme zahmetine girmeyin, bundan hoşlanmam" demek ister gibi bakıyordu. Halının çevresinde hohollar kalın bir duvar gibi dikiliyorlardı. Yegoruşka ikona duvarının yanına gidip bu yörenin ikonalarını öpmeye başladı. Her ikonanın önünde acele etmeden eğilerek secdeye varıyor, yerden kalkmadan gerideki insanlara bakıyor, sonra ayağa kalkıyor ve başka bir ikonayı öpüyordu. Alnının soğuk zemine değmesi ona büyük bir hoşnutluk veriyordu. Bekçi mumları söndürmek için elinde uzun mum makasıyla mihraptan çıktığında Yegoruşka hemen yerden kalktı ve koşarak bekçinin yanına gitti. "Ayin ekmeği dağıtıldı mı?" diye sordu. "Hayır, hayır," diye asık bir suratla mırıldandı bekçi. "Burada öyle bir şey yok." Öğle ayini bitmişti. Yegoruşka acele etmeden kiliseden çıkıp meydana dolaşmaya gitti. Daha önce epeyce köy, meydan ve köylü görmüştü. Şimdi gözüne çarpan hiçbir şey ilgisini çekmiyordu. Yapacak başka iş olmadığı için kapısının önünde geniş, kırmızı bir bez parçası asılı olan bir dükkana girdi. Dükkan kötü aydınlatılmış iki geniş bölümden oluşuyordu. Birincisinde manifatura ve bakkaliye malları satılıyordu. Diğerinde ise katran fıçıları vardı ve tavanda hamutlar asılıydı. Her iki bölümde de hoş bir katran ve deri kokusu geliyordu. Dükkanın döşemesi ıslatılmıştı. Burayı ıslatan herhalde hayal gücü çok zengin ve özgür düşünceli biriydi. Çünkü döşemenin her yanı nakışlarla ve esrarengiz işaretlerle kaplıydı. Geniş suratlı, besili, görünüşünden kuzeyli Ruslardan olduğu belli olan yuvarlak sakallı dükkan sahibi, tezgahın arkasında yazı masasına göbeğine dayamış dikiliyordu. Kıtlama çay içiyordu ve her yudumdan sonra derin bir soluk salıyordu. Yüzü aşırı bir umursamazlık ifade ediyordu ama her soluk verişinde "Sen bekle bakalım, göstereceğim gününü" sözleri hissediliyordu.
"Bana bir kapeklik ay çekirdeği verin," dedi Yegoruşka adama. Dükkan sahibi kaşlarını kaldırdı, tezgahın arkasından çıktı ve Yegoruşka'nın cebine bir kapeklik ay çekirdeği koydu. Bu iş için boş bir krem kavanozu ölçü görevi yapmıştı. Yegoruşka'nın canı gitmek istemiyordu. Çörek kutuları uzun uzun inceledi. Bir an düşündükten sonra yıllardır durmaktan üzerleri pas tutmuş küçük Vyazma çörek kutularını göstererek "Bu çörekler kaç para?" diye sordu. Çifti bir kapik. Yegoruşka bir gün önce Yahudi kadının ona armağan ettiği çöreği cebinden çıkarıp sordu. "Peki bunlar sizce ne kadar?" Dükkan sahibi çöreği eline aldı, her yanını inceledi, bir kaşını yukarı kaldırdı. "Bunlar mı?" diye sordu. Sonra öbür kaşını yukarı kaldırdı, düşündü ve "Çifti 3 kapik" diye yanıtladı. Bir sessizlik oldu. "Kimlerdensiniz?" diye sordu dükkan sahibi, kırmızı bakır bir çaydanlıktan kendisine çay doldururken. "İvan İvaniç'in yeğeniyim. Çeşit çeşit İvan İvaniç vardır," diye derin bir iç çekti dükkan sahibi. Yegoruşka'nın başının üzerinde kapıya baktı, bir an sustu ve "Çay ister misiniz?" diye sordu. "Olabilir," diyerek kabul etti Yegoruşka. Canı sabah çayını çok çektiği halde biraz isteksiz söylemişti. Dükkan sahibi ona bir bardak çay doldurup kırılmış bir parça şekerle birlikte uzattı. Yegoruşka açılır kapanır sandalyeye oturdu, çayını içmeye başladı. Bir funt 409.50 gramlık bir ağırlık ölçüsüdür. Badem şekerinin kaç para olduğunu da sormak istiyordu. Tam sözü buraya getirecekken bir müşteri geldi ve dükkan sahibi çayını bir kenara bırakıp müşteriyle ilgilendi. Müşteriyi dükkanın katran kokan bölümüne götürüp onunla uzun uzun bir şeyler konuştu. Müşteri galiba çok inatçı ve kafasının dikine giden bir adamdı. Sürekli olarak hayır anlamında başını sallıyor, kapıya doğru geriliyordu. Dükkan sahibi onu bir şekilde ikna etti ve büyük bir çuvala yulaf doldurmaya koyuldu. "Bu da yulaf mı sanki?" dedi müşteri üzgün üzgün. "Bu yulaf değil ki, tavukları bile güldürecek bir harman artığı. Yo, ben Bondarenko'ya gideceğim." Yegoruşka nehre geri döndüğünde kıyıda küçük bir ateşin dumanı tütüyordu. Arabacılar kendilerine öğle yemeği pişiriyorlardı. Styopka dumanların arasına dikilmiş, büyük bir delikli kepçeyle kazanın içindekini karıştırıyordu. Biraz ötede Kiryuha ve Vasya dumandan kızarmış gözlerle oturmuşlar, balık temizliyorlardı. Üzerinde bir balığın parladığı, yengeçlerin yürüdüğü çamurla yosuna bulanmış ağ önlerinde duruyordu. Biraz önce kiliseden dönmüş olan Yemelyan, Panteley ile yan yana oturuyor, elini sallıyor ve kısık sesle duyulur duyulmaz bir şekilde "Sana söylüyoruz" diye ilahi okuyordu. Dımov atların yakınında dolaşıyordu. Kiryuha ve Vasya temizleme işini bitirince balıkla yengeçleri kovaya doldurdular, çalkalayarak yıkadılar, hepsini birden kovadan kaynayan suyun içine boca ettiler. "Yağ koyalım mı?" diye sordu Styopka, kaşıkla köpüğü alırken. "Niye koyalım ki? Balık kendi suyunu salar" diye karşılık verdi Kiryuha. Kazanı ateşten almadan önce Styopka suya bir avuç darıyla bir kaşık tuz serpti, son olarak tadına baktı. Dudaklarını şapırdattı, kaşığı yaladı ve kendini beğenmiş bir edayla kesik kesik memnuniyet sesleri çıkardı.
Bu lapa hazır demekti. Panteley dışında herkes ateşin çevresine oturdu ve kaşıklarıyla çalışmaya başladı. "Hey siz, delikanlıya da bir kaşık verin," dedi sert bir tavırla Panteley. "Belki yemek istiyordur." "Bizimki köylü yemeği," diye iç geçirdi Kiryuha. "Köylü yemeği de afiyetle yenir, iştahla yedikten sonra." Yegoruşka'ya bir kaşık verdiler. Yemeye başladı ama oturarak değil, kazanın yanında ayakta durarak ve bir çukura bakar gibi kazana bakarak. Lapadan taze balık kokusu geliyordu. Arada sırada darıların arasında bir balık pulu göze çarpıyordu. Yengeçleri kaşıkla tutmak olanaksızdı. Yemek yiyenler yengeçleri kazanın içinde elleriyle alıyorlardı. Lapanın içinde sadece ellerini değil gömleğini kollarını da ıslatan Vasya bu konuda hiç çekingen davranmıyordu. Ama lapa Yegoruşka'ya yine de çok lezzetli geliyor, ona perhiz günlerinden anneciğinin evde pişirdiği yengeç çorbasını anımsatıyordu. Panteley kenarda oturmuş ekmek yiyordu. "Dede sen neden yemiyorsun?" diye sordu Yemelyan. "Ben yengeç yemem, benden uzak olsunlar," dedi yaşlı adam ve iğrenerek başını çevirdi. Yemek yerken ortak konuşma sürüyordu. Yegoruşka bu konuşmadan yeni tanıdığı bu insanların hepsinin yaşlarının ve karakterlerinin farklı olmasına karşı onları birbirlerine benzer yapan ortak bir özellikleri olduğunu anlamıştı. Hepsinin de geçmişi çok güzeldi. Bugün ise hiç güzel değildi. İstisnasız hepsi de geçmişinden hayranlıkla söz ediyorlardı. Bugünden ise neredeyse nefret ediyordu. Rus insanı anımsamayı sever, yaşamayı sevmez. Yegoruşka henüz bunu bilmiyordu ve lapa yenmeden önce kazanın çevresinde kaderin aşağıladığı, üzdüğü insanların oturduğuna derinden inanıyordu. Panteley eskiden daha demir yolları yokken araba katarlarıyla Moskova'ya ve Nijni'ye gittiğini, nereye koyacağını bilemeyecek kadar çok para kazandığını anlatıyordu. O zamanlar ne tüccarlar ne balıklar varmış, her şey ne kadar ucuzmuş. Şimdi ise yollar kısalmış, tüccarlar cimrileşmiş, halk yoksullaşmış, ekmek pahalanmış, her şey aşırı derecede küçülmüş ve daralmış. Yemelyan önceden Lugansk fabrikasında ilahici olarak çalıştığını, harika bir sesi olduğunu ve notaları mükemmel okuduğunu, şimdi ise bir köylüye dönüştüğünü, onu atlarıyla gönderen ve bunun için kazancının yarısını el koyan kardeşinin bağışlarıyla karnını doyurduğunu söylüyordu. Vasya bir zamanlar kibrit fabrikasında çalışmış, Kiryuha iyi insanların yanında arabacılık yapıyormuş, tüm bölgenin en iyi troika sürücüsü sayılıyormuş. Dımov hali vakti yerinde bir köylünün oğluymuş, zevk ve sefa içinde yaşıyormuş, gezip tozuyormuş, dert keder nedir bilmiyormuş. Ama 20 yaşını doldurunca sert ve katı yürekli babası hem işe alıştırmak isteğiyle hem de evde haytalık etmesinden korktuğu için onu yersiz yursuz bir köylü gibi, bir işçi gibi arabacılığa göndermeye başlamış. Bir tek Styopka susuyordu ama bıyıksız yüzüne bakınca eskiden şimdikinden çok daha iyi yaşadığı anlaşılıyordu. Dımov babasını hatırlayınca yemek yemeyi bırakıp suratını astı. Çatık kaşlarının altına arkadaşlarına şöyle bir baktı ve bakışlarını Yegoruşka'nın üstünde durdurdu. "Hey sen gavur, şapkanı çıkar," dedi kaba bir tavırla. "Kafanda şapkayla yemek yenir mi hiç? Bir de bey olacak."
Yegoruşka şapkasını çıkardı ve tek kelime etmedi ama artık lapanın tadını almıyor, Panteley ve Vasya'nın nasıl kendisinden yana çıktıklarını işitmiyordu. Göğsünde bu serseriye karşı bir öfke kıpırdamaya başlamıştı ve her ne olursa olsun bu adama kötü bir şey yapmaya karar verdi. Yemekten sonra hepsi de ağır ağır arabalara doğru yürüdü ve gölgeye uzandılar. "Dede, yakında gider miyiz?" diye sordu Yegoruşka Panteley'e. "Tanrı ne zaman izin verirse o zaman gideriz. Şimdi gidemezsin, sıcak." "Tanrım, izin senin, Aziz Meryem Ana, hadi uzan delikanlı." Kısa süre sonra arabaların altından bir horultu yükseldi. Yegoruşka tekrar köye gitmek istiyordu ama bir an düşündü, esnedi ve yaşlı adamın yanına uzandı.